Cahil Köpekler'in 6. sezonunun 25. bölümüne hoş geldiniz. Ben Ernet Bora Ercan ve arkadaşım Serdar Oks Nalçakar. Fazla tevazunun değil, fazla sekülerliğin sonunun cahilden podcast dinlemek olduğu günlerde yeniden karşınızdayız. Küçük bir duyurum var girmeden önce. Kötü Kedi Şerafettin'in çizeri Cemil Olabilir mi Cemil videosunun şapkalı kahramanı Bülent Üstün'le Cuma günü kayıt yapacağımızı duyurmuştuk Twitter'dan. Bazı kendini bilmezler bunu Cuma günü yayındayız şeklinde algılamışlar ve Cuma günü yayına gelen cahil şovumuza gelip Bülent Üstün nerede gibi yorumlar yapıldı. Dolayısıyla bunu bir açıklığa kavuşturmak istiyoruz. Cuma günü şahane bir kayıt yaptık Bülent Üstün'le, Cahil Show kaydı. Bir takım teknik aksaklıklar oldu. Hani onun üzerine işte şimdi bunu bir editleyeceğiz. Bülent Üstün'ün onayına sunacağız. Eğer güzel olursa yayına girecek. Yoksa yeniden başka bir canlı yayın gibi bir şey düşünüyoruz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Pazarlık sünnettir. Serdar abi hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba. Ben iyiyim. Sen nasılsın?
Hamdolsun diyoruz ve biz bu kaydı yaptığımız sırada şu an 1 Mayıs.
1 Mayıs, evet.
İş ve İşçi Bulma Kurumu Bayramı olarak <laughs> ne düşünüyorsun bu 1 Mayıs hakkında?
<laughs>
Sen de bir beyaz yakalı işçi olarak geçiyorsun zannedersem. Kendini işçi olarak görüyor musun her şeyden önce?
Tabii ki işçiyiz. Yani insanlar şey düşünüyor. Hani Excel tablosu başındaki adam işçi değilmiş gibi falan bir yanılgı var.
Ben tam olarak öyle düşünüyorum işte bu arada.
Ya şöyle, tabii ki bu işçi bayramının tarihsel geçmiş falan çok daha hani İngiltere'deki sanayi devrimi falan filan yaşam koşullarıyla falan alakalı. Şu an şey enteresan, beyaz yakalılar tatil yapıyor. Genel olarak mavi yakalılar da çift yövmiyeyle çalışıyorlar gibi bir durum var.
<laughs> Aynen öyle. Ya beyaz yakalılar tatil yapıyor, bir de aşırı bir böyle işçi hakkı savunma falan ama hani en ufak böyle kariyer değişikliğinde patrona hemen kayma durumları var ya beyaz yakalının. Ya bu tripleri bir de abi verilen emek aynı değil. Tamam Excel'de emek de. Yani şimdi bence bunları ayırmak lazım. Emekçi dediğin şey emek, tamam o da bir emek. Bilgisayar başında verilen de bir emek ama diğer adamın verdiği emek çok farklı bir emek. İkisi bir değil yani. Bu emekçinin eşini sen evine temizlikçi kadın olarak alıyorsun ondan sonra. Hani aynı emek değil ya. Burada bir değişik bir hiyerarşi var yani. Sonra gidip onun hakkını savunuyor triplerinde. Ertesi günde sisteme hizmete devam ediyor. Yani bu kadar coşkuyla kutlanmasa belki hani rahatsız olmayacağım ama çok böyle abartılıyor işte 1 Mayıs'lar bilmem ne abi devrimler yapılacak falan. Ertesi gün herkes <laughs> işinde gücünde hiçbir şey olmamış gibi. Beni böyle çok huzursuz ediyor bu.
Valla ben resmi tatil olduğu sürece her türlü bayramı destekliyorum.
<laughs> İşte gerçek.
Dini bayram olsun, resmi bayram olsun. Şu an İsveç'teyim mesela, 9 Mayıs'ta bir tatil var. Hiçbir fikrim yok ne tatil olduğu ama ben kutlayacağım yani.
<laughs>
O yüzden ben okeyim ya.
İşte <clears throat>
Hani şu an sen şey gibi, internetin en cahil karakterlerinden biri olan 1 Mayıs eyleminde simit satan adam görseli gibisin şu an benim gözümde. <laughs> Bu da emekçi falan diye.
Gerçek bir emekçi bakışı bu olur abi. Tatil mi? Tatil, tamam. Bu arada ben şeye de yani üzülüyorum. Şimdi işçi bayramı oluyor. Herkesi dışarı salıyorlar bugün işe gelmeyin diye. Millet çıkıyor parklarda, bahçelerde cebinden para verip döner yiyor.
Heh.
Ya halbuki patron bayramı olsa patron onlara böyle hani mutlu olduğu için döner ısmarlayacak. Yani ücretsiz besin olabilecek. Yani
Ağzın bal yesin bak. Uzan grubu 41. yıl dönümü şenlikleri yapmıştı. Yani niyeyse bir anda 40 yok, 40 39. yıl dönümü yok. Sadece 41'de mi ne öyle bir kutlama yapmıştı ve abi bazı şehirlerde stadyuma topluyorlardı. Döner ekmek dağıtıyorlardı bedava ve İbrahim Tatlıses konseri veriyorlardı.
işte budur ya. <laughs> İşte budur abi. Patron bayramı olmalı.
Şimdi hangi işçi bana bunu... Ha, patron adam bayramını kutluyor yani orada. Millete döner dağıtıyor ve İbrahim Tatlıses konseri eşliğinde.
Evet.
İşçi bayramında ne oluyor? Dayak.
<laughs> Konusuz dayak var. Ya <laughs> Taksim'e çıkacağım diye.
<laughs>
Yarın çık. Yarın serbest. Yani hani
Abi <laughs> ya bir de mesela çıkma Kabataş'ta dur. Hani o kadar oraya da çıkmayı ver. Veya hiç kafaları çalışmıyor hocam. Taksim'e çıkacağız de mesela.
<laughs>
Taksim'e çıkacağız de, tamam mı? Git Yeni Bosna'da yap eylemini mesela.
Mesela fake at değil mi hani?
Polis şok gibi kalır orada.
Şu <laughs>
O siktir der lan, biz Taksim'i tuttuyduk, Yeni Bosna'yı tutmadıydık. Yani bak oynayacaksın hocam.
Evet yani.
Daha sonra polis Yeni Bosna'ya mı geliyor? Oradan Kadıköy'den vapurla yollayacaksın şeyi. Orada hop Beşiktaş Taksim, bu kadar basit.
Ya zaten hocam seni bilinçlendireceğin hocam adam Taksim'de değil ki. Taksim'de Arap turist var yani. Hani neyini bilinçlendireceksin ki herifin? Git gerçekten Yeni Bosna'da, Kazlıçeşme'de oradaki insanlara de ki bak anlat böyle işte biz emekçi falan. Yani en azından bilinçlenirler abi adamlar yani. Hani illa Taksim'e çıkın. Ya böyle inanılmaz ya, ben bu adamları anlamıyorum.
Abi ben bu işçi bilinci falan filan dedim. Şimdi mesela bir fabrikada grev olduğu zaman bazı sol örgütlerin gençlik örgütleri böyle fabrikanın önüne desteğe giderler. Hanım kızlarımız da gidiyorlar ve ben şeyi mesela maalesef o işçinin o kıza olan bakışı hani bana çok acı veriyor ya.
<laughs>
Ben düşündükçe böyle çok üzülüyorum yani. O kızcağız orada bütün saf iyi niyetiyle hani bir de öğrenci falan muhtemelen hani işçi kardeşlerimize destek olan falan diye. Ama adama bir de sormak lazım.
Abi işte dedim ya hani yani işçinin hakkını hiçbir zaman kendisi savunmuyor ki hani. Bu biraz böyle şey gibi hani Devrim 31 gibi yani. Diyor oradaki öğrenci işte savunuyor ya da beyaz yakalı çalışan. O da yalandan hani bir gün savunuyor. Ertesi gün o adama iş buyuruyor yani. Sen işte git şunu yap. Ondan sonra işte geliyor ah bu işçilerden bilmem ne diye böyle şikayet eden kaç tane mimar biliyorum ben. Abi mavi baretten uzak duracak falan hani.
<laughs>
Kanka sen 1 Mayıs'ta tribe girdin ama ne oldu böyle hani işçiler mişçiler diye yani.
Of. Ya bir tane aklıma şey geldi.
İnanılmaz bir ikiyüzlülük.
Bir tane mimar bir kadın vardı. Hani böyle sahada duran mimar falan diye böyle ustanın yanında mini eteğini <laughs> poz vermişti.
Ha evet evet.
O geldi aklıma.
Adam neler çekiyor orada yani gerçekten.
Mesela ben şeyi de hiç anlamlandıramıyorum böyle. İnşaata bir günlüğüne gitmiş stajyer öğrenci, tamam mı? Üniversiteli böyle 20 yaşında gelmiş orada baret takıyor. Bugün şantiyedeki ilk günüm falan diyorsun sen ya.
Bir de işçi bayramı kutlar o şimdi. Yani kendini işçiden sayarak hani.
Aynen. Yani işçilerin işçi bayramı kutlu olsun gerçekten. 15-20 sene sonra emek gerçek karşılığını bulacak. Hayvan gibi para kazanacak vücut gücüyle çalışan nitelikli işçiler. Çünkü herkes herkes işletme işletme okuyor hocam.
Yapay zeka gümbür gümbür geliyor.
Herkes 4 senelik okuyor.
Evet.
Benim zamanımda 5000. Alan okul şimdi 70 binciye falan düşmüş.
İşçinin bayramı ne zaman olacak biliyor musun? İşçinin bayramı yapay zeka bütün bu tırvırı adamları alaşağı edip gerçek emeğe hani karşılığını veren gerçekten bir işçi bayramı olacak.
Ya İspanya'da çalışırken abi bayağı vücudumla da çalışıyordum yani efor da sarf ediyordum. Bir gün abi bir makine tamir ediyorum tamam ve makine fırın bu arada. 100 derecede çalışan bir fırın ve mahvoldum, yukarı çıkıyorum aşağı iniyorum, vidalar söküyorum takıyorum falan mahvoldum. Kanter içindeyim, öğle yemeğini kaçırdım. Halledebildik sorunu, daha sonra kanter içinde dedim bir şeye gideyim, yemekhaneye gideyim de bir su içeyim. Abi gittim bir baktım orada kurumsal iletişim departmanı böyle balonlar bağlıyor işte 140. yılıyım şirketin, 140 yazan balonlar bağlıyor, selfie çekiyorlar. İşte o gün dedim ki abi işte bu proletaryanın öfkesi şu an benim yaşadığım.
<laughs> Tam olarak o yani bu arada. Hani işçi bayramını kutlayan tiple sen işte gerçek işçi olarak gitmişsin oraya ve hani o balonları böyle patlatasın gelmiş yani. Hani o yüzden bana çok iki yüzlü geliyor yani bu işçi bayramı, devrimcilik, 31 tripleri böyle gidip orada burada.
Evet. Evet evet.
Ya story ile devrimcilik ayıbı. Yani story atıyorlar. İşte akşam rakıya gitmiş, gelmiş sabah storiesini atıyor işçi bayramında. İşçi bayramı kutluyor. Tatilini yap, otur yani ne yapıyorsun?
En güzelidir hocam tatil.
Bir de sürekli sermaye ve patron düşmanlığı yapılıyor Twitter'da falan. Görüyor musun? Ya oğlum sen kendi aranda organize olup fabrika kurabildin mi bir kere böyle hani böyle işçiler <laughs> olarak?
Hocam
Yani sana ekmek veren bir sistem tamam belki hani az veriyor vesaire onu tartışırsın da yani düşmanlığını yapma abi yani ne bileyim.
biz bunu konuşmuştuk ya hani şey diye herkes üst sınıfa yükleniyor işte zenginler ölecek, zenginler ölsün. Böyle olmaz hocam yani.
Şükür yok.
Yazık, ayıptır.
<laughs> Yani
Şükür yok aynen. Bir de ne bileyim işte patronlar ölsün tamam, Bill Gates öldü yarın. Bizim kayıt kaldı şu an hocam. Gitti, Microsoft yok.
bitti. Microsoft yok.
Windows çöktü.
<laughs> Kesinlikle. Bir de şey abi patron aslına bakarsan çok daha yoruluyor yani çok daha stresli. Hani herkes şey zannediyor ya patronlar mutlu.
Tabii canım.
Ben şey yazdım işte Twitter'a. İşçi bayramı vardı patron bayramı niye yok yazdım. Herkes işte şey yazmış altına. Patrona her gün bayram falan. Gülen emoji. Oğlum patrona bayram falan yok. Patronun altına girdiği stresin sen biliyor musun yani? Hani sadece bir kişi değil 1000 kişinin maaşı adama bağlı.
Patron karısını mı idare etsin, metresini mi idare etsin?
<laughs>
O kadar zor ki iş adamı yani.
Fabrikayı mı idare etsin değil mi yani?
Ya mesela patron böyle çok işte diyelim ki aristokrat bir aileden gelen bir patron olduğunu düşünelim. Çok böyle aman kimseyi beğenmez etmez. Daha sonra bir tane işte müsteşarla görüşmesi gerekiyor bir iş bağlı. Müsteşar ortaokul <laughs> mezunu adam, tamam mı? Ona mesela yalakalık yapması lazım. Ya yapacak yapacak adam yani.
Evet.
Hani mesela ne bileyim bilmem ne günü oluyor, oraya gitmesi lazım. İşte bilmem kimin elini sıkıp fotoğraf çektirmesi lazım. Onu yapmıyor. Patronluk kolay mı lan?
Patronluk da başka bir zorluk içeriyor gerçekten. Yani bunu böyle çok kolaymış zannediyor herkes, işte ne bileyim taş taşıdım ya da ne bileyim Excel'e iki tane kod girdim, patron ölsün.
Yok yok hocam.
Ölmesin abi yani patron sayesinde işte o Ayvalık'taki tatillere gidip rakılarını içebiliyorsun.
Olmaz hocam.
Bence yani biraz biraz şükür.
Tabii canım. Bir de risk hocam, bak Cem Uzan adam Paris'te yaşıyor kaç senedir. Vatan hasretiyle yanıp düşüyor yani.
Sür.
Uzan Holding çalışanları başka iş buldular, devam ediyorlar hayatlarına. Adam ne yapsın yani? Bir de herkese Pringles ısmarlamış, et, döner ekmek ısmarlamış bir insandan bahsediyoruz yani.
<laughs> Hangi işçi kime Pringles ısmarlamış yani bugün?
Abi de lokmanı sayarlar böyle. Vay bu çayı şekerli içiyor falan diye laf ederler.
Gerek yok. Patron bayramı diyoruz biz işçi bayramı yerine.
Kesinlikle.
Ankara'nın tavşanı da Ankara'nın başkanı. Ankara'nın tavşanı da Ankara'nın başkanı.
Hasan Tahsin Sevik adında gazeteci gibi bir ismi olan bir dinleyicimiz bize sormuş. Evrim cahillik midir demiş.
Evrim cahillik midir? İlk kurşun diyoruz evrime atılan.
Evrim ağacının dikkat kesileceği bir yayın olacak zannedersem.
Evet. Abi evrimin yani gereksiz şov olduğunu düşünüyorum ya. Çok gereksiz bir süreç. Yani seküler işi biraz da bana baktığı zaman yani.
Kesinlikle yani bir anlamda kendini geliştirmek anlamına geliyor. Ben şöyle düşündüm evrimi. Yani şimdi mesela Honda aracın var. Ne yapıyorsun? Yeri daha iyi yapışsın, yol tutsun diye pusturuyorsun arabayı. Amortisörlerini kesiyorsun. Bu nedir abi? Evrim.
Evrimdir.
Evrim nedir yani? Kekoluk. <laughs> Anlatabiliyor muyum yani? Evrim kekoluk yani. Hani bayağı bildiğin modifiye yani evrim dediğin şey.
İlk biyoloji dersinde şey derler. Canlılar doğar, büyür, ürer, ölür. Bir sıralama vardır. Çok gelişmiş canlılarız değil mi insan olarak? Medeniyet kurduk, işte evlerde yaşıyoruz, uzaya çıkıyoruz falan filan. Sonuç ne? Doğuyoruz, büyüyoruz, ürüyoruz veya üreyemiyoruz, ölüyoruz. Abi o zaman bunca şeye ne gerek vardı? Bunca emeğe ne gerek vardı? Hani ben ölümsüz olamadıktan sonra.
Hayır onu bırak yani en kötü kısmı evrimin kira veriyoruz ya. Yani mesela maymundan evrildik ya hani biz. Maymun yaşıyor ağaçta keyfini iki taşlarına denk.
Evet. Mis gibi.
Bir gün gidiyor onunla takılıyor, bir gün onunla takılıyor. Kafasına göre yani, anladın mı? Herhangi muzunu yiyor, oturuyor. Biz oturduğumuz eve kira veriyoruz ya.
Abi adam hayvanat bahçesine maymunu görmeye gidiyor. Adam sana bakarak çekiyor. Kimse bir Allah'ın kulu bir şey demiyor. Sen ne yapıyorsun diye.
Sonra ben özgürüm. Hani kim özgür oğlum, adama bak yani.
Hiçbir kural yok yani adama.
<laughs>
Saçma sapan tripler.
Bir Louis C.K. yapayım dedi otel odasında, onu bile ne yaptılar adamı görüyorsun işte yani.
Evet ya.
Yani bak maymundan çok iyi örnek ver mesela. Yogacı Elif Hanım bize demişti ya hani bel sırt ağrısı iki ayak üzerinde durduğumuz için oluyor.
Evet.
Neden? Çünkü ona göre evrimleşmişiz.
Evrildik.
Abi niye? Bak kedi köpek canavar gibi yaşıyor. Hayvanlarda ne bel ağrısı var ne sırt ağrısı var.
Hiç. <laughs> Kesinlikle ve bir de hani neymiş, iki ayak üstünde durunca ağaçtaki elmaya uzanabiliyormuşuz.
Mis gibi yaşıyorlar.
Lan kedi çıkamıyor mu ağaca? Gidiyor alıyor aslan gibi yani dört ayakla çıkamaz mısın ağaca?
Kedi çıkıyor.
Çıkarsın abi, pençeyi pençelen evrim.
Çıkarsın abi, daha iyi çıkarsın.
Aynen daha iyi çıkarsın. Yani ben o ağaca uzanacağım diye bu sırt ağrısı, yoga yapacaksın bilmem ne.
Yani. Ve o ağaca da uzanmıyoruz bu yandan artık. O da bitti yani.
<laughs> Evet bir yandan uzanamıyoruz da.
Hani o da geçti. Yani şu an mesela dört ayağa dönsek dönülür.
<laughs> Daha verimli olur gerçekten bak.
Ya çünkü her şey yapılıyor zaten, ne bileyim hani merdiven yaparsın falan filan. Bir de mesela beyin evrimi de bana çok enayilik gibi geliyor. Çünkü işte bu beyin evrilmiş, işte düşünmeye başlamışız, duygular hissetmeye başlamışız falan filan. E ne oluyor abi? Beyin geliştikten sonra hadi bakalım OKB, hadi selamünaleyküm depresyon, hoş geldin anksiyete, antidepresanlar bilmem neler.
<laughs> Antidepresan. Boşuna geliştirmişiz.
Senin benim bu podcast'i yapmamız bile bu evrimin bir sonucu. Neden? Çünkü kendimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bizi dinleyen adam sıkıntıdan kendini vurmaması için, hani çok canı sıkıldığı için bizi dinliyor. Artık iç sesini duymamak, bastırmak için bizi dinliyor. Halbuki maymun mesela hiç cahil köpekler falan ihtiyacı yok. Yani bütün gün ağaca bakar, gelene izleyerek o çeker. Mis, mis gibi bir hayat. Muzunu yer, oturur geçer yani.
O kadar boş işler ki abi evrim dediğin. Maymun örneğini vereceğim yine. Adam kıllı, tamam mı? Full tüy ve kıl kaplı.
Mis.
Biz ne olduk? Evrildik. Kıllardan, tüylerden arındık. Gidip Zara'da indirim kolla. O tüy dursaydı. Yani <laughs>
Mis gibi. Bu senenin modası ne? Kıl.
kıl abi mis gibi duruyordu kıllar. Yani niye şimdi kıllardan ayırıp gidip bir de üstüne tişört giymeye çalışıyoruz? Çok saçma. Bir de şey, tıraş makinesi. Yani kalan kılı da almak. Saçma sapan ürünler peşindeyiz ya.
Hayır ve kalan kılı alalım diye tıraş makinesi alıyoruz.
Para veriyoruz.
Öte yandan kıl çıkması gereken yerde kıl döküldüğü için orada kıl ektirmek için para veriyoruz.
<laughs> Saç ektirmedim aynen.
Saç ektirme muhabbeti var. Halbuki gorilin saçı dökülsün mesela hiç yani yapacak bir şey yok hacı abi der yani, geçer gider.
Umurumda değil. Umurumda değil.
Evrim bir de milyonlarca yıl sürüyor abi. Yani senin benim bu hale gelebilmemiz için 1,5 milyon, 2 milyon zaman geçiyor.
Heh, aynı şeyi not almışım.
Sonra ne oluyor? İşte 2 milyon sonraki adam evde airfryer'da tavuk çözebiliyor mesela. Bu noktaya geliniyor. Valla benden 2 yıl sonra ne olacak hiç umurumda değil. Bırak 20 milyon yılı, 50 yıl sonra sonuç versen ben gene yapmam o evrimi yani.
Çok abi hiç anlamı yok. Yani o kadar uzun bir süreç ki sen içinden geçiriyorsun, ulan şu karaya çıkayım da azıcık yürüyeyim biraz manitalara bakayım diye içinden geçiriyorsun. Senin 15 kuşak sonraki torunun bile hani öyle bir şey göremiyor yani. Rezillik yani, nasıl bir mesajlaşma sistemi varsa evrenin hani bu kadar yavaş.
Ha, çok kötü ya.
Abi bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Şirk koşmaktır evrim. Yani seni yaradan o şekilde yaratmış, <laughs> koymuş, tek hücrelisin. Şirk koşup yok abi ben İki hücreli olacağım. Oradan sporla bölünüyor. İşte sonra işte eşeyli üremeye geçiyor. Ne oldu?
Eşeğli bölümü.
Ne oldu sporla bölünürken eşeyli üremeye geçtin? Ne oldu şimdi Tinder'da manita kovalıyorsun?
Bak tek hücreli olsaydı herkes mis gibi tak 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 devam. Şimdi çok hücre işte eşeğli üreme yerle bak TikTok'a gir.
Aynen.
Eşeğli üremenin sonuçları. Ağzı yüzü geoid geoid adamlar, tuhaf tuhaf varlıklar yani bu gerçekten inanılmaz. Ve tek hücreli bence gerçekten çok delikanlı bir yapı.
Abi evet ve yani <laughs> tek hücrelinin kimseye eyvallah yok.
Yani kimseye eyvallahı yok.
Gerçekten bunu dağa taşa yazmak istiyorum yani. Kimseye eyvallah yok abi.
Yani diyor tamam kardeşim ben biraz şurada takılırım, şurada bölünürüm.
Tek hücreli.
Tamam mı? Hani şunu içime alırım yerim. Yemek takıntısı da yok. Önüne geleni hallediyor yani. Hiç.
Evet.
Ve her yerdeler abi. Biz insanoğlu olarak mesela ben şimdi yaşadığım yerden 500 kilometre kuzeye çıkıyorsun, hayat bitiyor orada. Yok ya, yaşayamazsın. Ama orada tek hücreli var.
Tek hücreli var ama. Var.
Var. Oranın muhtarı tek hücreli mesela.
Biz evrimleştik ve çok hücreli olduk da ne oldu? Elimize ne geçti? Elimize geçen işte saçma sapan kira vermek zorunda kalmak. İşe gitmek zorunda kaldık abi evrimleşince.
Kesinlikle. Ve ben hani bu AKP'nin şeyini destekliyorum. Evrimi müfredattan kaldırma olayını destekliyorum.
<laughs> Evrimleşme <laughs> biter değil mi?
Görmezden gelirsek ya evrim görmezden gelirsek bazı sorunları görmezden gelerek çözersin hocam. Bazı şeyleri zamana bırakırsın.
Katılıyorum.
Evrime çok odaklanırsan çünkü abi şuradan kanat çıkar mı acaba falan diye böyle bir yoklarsın 50 milyon yıl sonra uçabilir miyiz falan.
Ya evrimin kimseye bir faydası olmamış hocam. Yani olduğun yerde, durduğun yerde en iyi formunla zaten var olmuşsun.
Kesinlikle.
Şimdi dediğin gibi yani kanat manat çıkar bir de uçmaya uçmaya kalkarız iyice başka belalar. Ya evrim masraftır hocam. Boşa masraf, boşa masraftır.
Masraftır. Aynen hocam.
Durduk yere kira vermektir.
Son derece gereksiz.
Sabah kalkıp işe gitmektir. Kıl yerine gidip Zara'dan indirim kovalamaktır, giysi almaktır. Hiçbir anlamı yok yani.
Çok haklısın. Bir de şey var mesela işte bu sudan karaya geçmişiz ya memeliler olarak. Şimdi de balık tutmaya gidiyor insanlar. Balık tutmak bana çok huzur veriyor. Ulan 50 milyon yıl önce evrimleşmeseydin ağzını açtın mı zırt diye girecekti balık. Hiç oltaya moltaya gerek yoktu yani o zaman. Niye böyle bir yola girdik yani biz insanlık olarak? Madem balığı bu kadar çok seviyoruz yani.
Nedir ya bu balık tutma işi yani?
Ya benim ergenlik, çocukluk, gençlik, ilk gençlik travmalarımdan biridir balık tutmak.
Senin gerçi baban değil mi? Baban çok balık.
Babam gerçek bir balık tutkunuydu abi. Günübirlik de değil. Hani bir haftalığına, 10 günlüğüne, 5 günlüğüne falan. Boşluk bulup bulup balığa giderdi abi. Ve hani abi belli bir yaşa girdikten sonra beni de götürmeye başladı. Ben şeyi hissettim. Yani adamın çocuk yapmasının tek sebebi birlikte balığa gitmek. Ya tek hevesi o. Ama ben de bir o kadar nefret ediyordum abi. Çünkü güneş, rüzgar, açık havadasın. Ağacın altında olsan bile o güneş çarpıyor seni. Bir de ben sarı olduğum için hiç aram iyi değil güneşle. Bir de abi oltayı atıyorsun, bekle. Yani bir 5-6 kez gittim ben totalde balığa. Hiç balık tutamadım. Babama açılabildim. Baba dedim hani şey sanki gaymişim gibi.
<laughs> Dedim ki baba ben balığa gitmekten zevk almıyorum. Çok üzüldü. Çok üzüldü.
Yıkılmıştır tabii canım.
Şey falan dediğini duydum yani. Ya bu çocuk niye böyle falan diye hani.
Babaların öyle bir şeyi var ya. Benim babam da mesela hani mimar olayım diye beni imal etmiş. Ve hani ben de bir noktada ya baba ben bu mesleği sevmiyorum dediğim günden beri bana düşman mesela. Hani asla bitmedi o <laughs> düşmanlık çünkü ona göre hani mimarlık sevmeyen insan geri zekalı. Ya bu balık tutma işi şimdi mesela dedin ya hani gidiyor orada böyle saatlerce duruyor.
Hı.
Acaba şey mi hani erkeklerin böyle belli bir yaştan sonra kendini sorgulamaya girdiği dönemde oraya gidip böyle bir kendiyle iç hesaplaşma yaşadığı bir dönem mi diye düşünüyorum. Yani gidip böyle ya ben niye bu kadar malım, hiçbir işe yaramıyorum.
Olabilir abi. Genelde telefonla falan da çekmiyor oralarda. Ama genel olarak yani bir uzaklaşmak anladığım kadarıyla.
Peki bu uzaklaşma eylemi esnasında neden bir varlık vefat ettiriliyor?
Olt. Heh.
Ben onu anlamıyorum <laughs> yani şimdi. Bir de çok küçük bir varlık, tamam mı? Hani öldürdüğün zaman hani bir kişi de mesela hamsi öldürdün, attın bitti yani doymazsın. Hani snack yani Snickers bile daha çok doyurucu bir hani ondan biraz daha büyük. Yani git bizon vur, en azından 15 kişi doyalım. Bir can al, 15 can doysun.
Tarlada çalış mesela hani 5 kilo marul yani direkt garanti yani şey de değil.
Ha mesela
Tuttum tutamadın derdin de yok. Toplayıcılık yapabilirsin veya demişim tavuk çiftliğine git orada şey garanti olsun abi balık çok piyango abi.
<laughs> toplayıcılık yapmak. Evet.
Yani atıyorsun bekle babam bekle.
Evet evet.
Bir de şimdi şey babamın arkadaşları şimdi hepsi usta balıkçı. Mesela diyelim ki gölün ortasında bir tane ufak ada oluşmuş. Onun üstünde de ağaç var. Balık diyor o ağacın köküne gidiyor diyor. Oradan işte orada toplanır. Sabah 5 gibi falan onlar çıkar diyor işte yem almaya, yem yemeye diyor. Zaten sabahın köründe atıyorsun. Öğle saati geldi mi balık sıcakta durmuyormuş. Akşam olmasını bekliyorsun.
<laughs> Durmuyormuş, ne yapıyor abi? Mesaiye mi gidiyor?
Yani işte bir siestaları var herhalde.
<laughs> Şey <laughs> siestası nasıl olur lan balığın? Zaten yüzüyor.
Bilmiyorum acım var.
Rahat mı yüzüyor o zaman ya?
Yani bir sırt üstü yüzüyor herhalde.
<laughs>
<laughs>
Şey de çok saçma.
Hı.
Ya mesela hani balık tutmak nasıl bir hobi olabilir? Mesela düşünsene, senin üst komşun sen mutfağa gelince yukarıdan olta atıyor, ağzında diye çekip sen... Hobisi oymuş üst komşunun. Yani bir canlıyı habitatında öldürmek hobi. Yani inanılmaz bir hobi gibi geliyor bana. Hani
Abi ben şu aşamadayım artık hani o zaten saçma da hani ben vurma garantisi verilen, öldürme garantisi verilen bir şey olsa ben ona da okeyim. Tamam bu da hobi. Yani sonuçta o iş için gidiyorsun ya oraya. Gene yok. Atıyorsun.
şansına.
Hayırlısı be. Yani
Hayırlısı <laughs> falan diye. Şey çok kötü. Hani mesela hep bu forum donanım haberde falan fiyat performans tartışılır ya. Yani fiyat performans açısından harcadığın saatle karşılığını çok orantısız bir şey.
evet.
Yani 3 gram et için harcanan emek, saatler inanılmaz uzun saatler ve hani karşılığında aldığın 3 gram et yani.
Çok kötü.
Hani onun yerine ava giden adam daha verimli bir şey yapıyor. Yani o da etikdir değildir tartışılır. Ama öbürü daha verimli en azından. Yani git ormana.
Ne bileyim birilerini vurma merakın varsa mesela Afrika'da falan çok güzel iç savaşlar var. Bir sniper kursuna yazıl.
Git oraya.
Birçok yerde savaş var. Paralı asker olabilirsin. Yani seni vuramayacak bir canlının canlıyı gidip de vurmanın çok da bir numarası yok yani.
Yani bu
Domuzun silahı yok. Hadi domuza da verelim. Kim kimi vurursa yani öyle bir.
teke tek çıksınlar zaten. Ben hani doğa sporlarına merakı olan herkese dediğim, sizin offroadçulara da demiştim ya, arabayla gitmeyin abi. Direkt çamura atlayın. Bakalım nasıl oluyor iş.
<laughs> Aynen, teke tek.
Görelim doğayla nasıl mücadele ediyoruz. Aynı şekilde domuzla bir teke tek çıkılsın bakalım ne oluyor orada yani.
Da kara kara kaşları, Hasan Ali Önder'de Ankara'nın başkanı. Ankara'nın
Peki en son cahil şova çıkan sevgili Güldür'üne sormuş.
Konuşalım.
Tu yani 1000 yıl önce falan.
Bayağı bir uzun. <laughs>
<laughs> Evet. Influencer olmak cehalet midir demiş. Değerli fikirlerini alabilir miyim?
Influencerlar bu ülkenin aydınlık yüzleri diye düşünüyorum ya. Çünkü dedin ya 1 Mayıs, beyaz yaka, yavşak. Bıraksan onlar ekonomiye falan katılmazlar. Yastık altı yaparlar bütün paralarını. Onların paralarını ekonomiye katmak açısından influencerların çok kilit rolü var.
Ha evet.
Influencerlar şu an bak olmasın, herkes aç kalır.
Influencer bir nevi nitelikli dolandırıcılığın yeni versiyonu.
Evet. Gerçi Gül Hanım çok başarılı bir influencer değil. Ben mesela gezmeyi hiç istemiyordum. Artık hiç hiç istemiyorum yani.
<laughs> O tersine influence ediyor bence.
O hale getirdi beni sağ olsun. Pek influence edemedi. <laughs> Türkiye'de özellikle bu çok yaygın. Mesela Dyson'ı olmayanı, Airfryer olmayanı falan dövüyorlar biliyorsun. Hani mesela burada kimse de yok. Çünkü burada influencer yok. Ne oluyor?
Hmm.
Esnaf aç.
Aç.
Airfryer getirmiş, mal getirmiş, satamıyor.
Ya.
Türkiye'deki adam Airfryer yetiştiremiyor. Beko bayi falan böyle harıl harıl Airfryer satıyor. Her gün önüme abi bak, Eskişehirli olduğumu biliyor herhalde Instagram. Eskişehir'den bir kahvaltıcı öneriyor mesela. Hiç ben onların hiçbirine gitmemiştim.
Burada yok.
Şimdi sabah ekmek zor buldum 1 Mayıs olduğu için. Evde zor kahvaltı yaptım.
Peki bir şey soracağım. Orada ne gösteriyor Instagram? Mesela hani hiçbir oralının Instagram'ın keşfetine denk geldim mi yani?
Alkollü içecekleri Systembolaget diye devletin tekel bayisi var. %3,5 üzeri alkollü bir içki varsa orası satıyor. O keşfetime çıkıyor abi. Yani içki satan ve alkol zararlıdır diye.
Orada şey mi acaba hani yani insanları daha çok evde oturmaya teşvik eden bir influencing sistemi mi var acaba?
Muhtemelen hocam ya. Hani böyle evde oturun falan.
Hiçbir şey yapmayın. Dümdüz durun. Neyden influence olursun abi? Hani seni influence edecek şey nedir? Yani senin bir şeyi almaya ikna edecek şey nedir?
Şu sıralar bak hani bu hiç daha önce influencer olmadım ama daha önce de dalga geçtiğimiz bir mevzu bu Ponzi zinciri falan filan.
Aha.
Şu aralar iş hayatından çok bunaldığım için öyle bir şey çıkarsa muhtemelen ona kanabilirim yani. Mesela o şu an o ruh halindeyim. Hani arkada çalışmaktan sıkıldınız mı? Sabah 8 akşam 5 işe gitmek götünüz yemiyor mu falan gibi bir reklam çıkarsa inanırım. Senin muhtemelen araçla alakalı bir şeyler influence ediyordur diye tahmin ediyorum.
Abi yok, beni influence eden, yani ben mesela bir şey alacağım. Hemen ilk baktığım yer abi forum donanım haberdir yani. Başka hiçbir yer beni fikir sahibi yapmaz yani herhangi bir cisimle ilgili. Mesela influencer'dan bir şey mi duydum? Ha, hemen bakarım forum donanım haber. Gereksiz abi yazmışlar. Almam, bitti yani. Forum donanım haber ölücüsü diye bir kavram vardı, hatırlarsın değil mi?
Bitti. Tabii ki.
Gerçek bir cahil bence ona bir şey anlatıldığı zaman, mesela bir influencer çıkıp ona bir şey anlattığı zaman hemen şöyle düşünür abi. Tezgah kurmuşlar.
Anladın mı? Hani düşünce bu olmalı yani.
<laughs>
Bir influencer gördüğün an ekranda tezgahı kurmuşlar kardeş. Yani doğru mu yanlış mı hiç. Ya çünkü zaten sana bir şey anlatılıyorsa, Instagram'da bir şey gösteriliyorsa %100 tezgah. %100 yani. Hani bunun 99'u yok yani.
Benim babaannem üst komşusu mikrodalga fırın almış bir gün. Babaannem bunu görmüş. Abi evde ağladı kadın. Ben de almalıyım diye. Böyle bir influence'lık yani.
<laughs> Evet, komşuydu değil mi influencer eskiden?
Komşular, komşu yani mesela aynen bize mesela temizlik robotu alınmıştı.
Influencer yokken aynen.
Bütün apartmana influence ettik biz onu yani.
<laughs> Herkes aldı değil mi? Hiç işe yaramayan.
Herkes aldı sonrasında. Ama şey ben influencer'lara saygı duyuyorum. Gerçekten onlar bu çarkı döndürüyorlar hocam.
Doğru, güzel bir tezgah hocam. Yani hem influence ettiğin ürünü alıyorsun. Üstüne bir de para alıyorsun. Üstüne bir de milleti tezgah alıyorsun. Hani yani bence tezgah olarak düzgün yani, yapmak isterdim yani.
Aynen.
Güzel bir tezgah. Neden olmasın?
Tabii tabii. Varsa bize influencer'lık vermek isteyen hayır demeyiz.
Evet ya, artık gelirimiz düştü. <laughs> Bayağıdır sponsorluk almadık. Bekliyoruz bir influencerlık anlaşması. Küçük Karabalık şöyle söylemiş. Influencer bireyler cahil köpekler felsefesi olan salonda oturma eylemini maksimize ederek salonların konforunda para kazanıyorlar. Bence iyi tezgah. Seküler de silkelenmek istiyor demiş. Doğru. Aynı söylediğim şeyi söylemiş.
Doğrudur.
Tezgah yani, güzel bir tezgah. Mazot tankeri şöyle söylemiş. Salonda video çekip influencer olabiliriz. Cahillik değildir demiş. Zerrin the Hamsi şöyle söylemiş. Influencer olmak geçmişin Avon kataloğu işi yapan teyzelerden farksız. Influencer demişler, havalı olmuş demiş. Peki o zaman bu hafta bu kadar cehalet yeter. Yani 3 konu cehalet saçtık. Yani Allah bereket versin.
3 konu aktık hocam, aktık.
Allah olmayana da versin.
Kıskananlar çatlasın ayrıca da.
Daha ne istiyorsunuz diyorum ve hoşça kalın.
Oturumu kapatıyorum diyorsun.
<laughs> Oturumu kapatıyorum.
Görüşürüz abi.
Ayça 22 çevrim dışı oldu.
Oturumu kapattı.